Ayrılıklar uyandırmalı kör yüreğimi. Cehennem yangınlarından ölmeden çıktıysa bedenim, artık benim olmalıyım. Benim. Yeter yüreğimi bir çift gözün ateşine rehin verdiğim. Ateş artığı değildir karşılığımız. Pusatını dağ sisinden alan, firarını mermisine emanet eden bir namludur bu eşkıya sevda. Ki, suzasında asıl durur kefenlediği ölümü. Ellerinin çeliğine su verilmiştir ta Adem'den beri. Bilir ve intihar cüretiyle Yoklar yüreğinin tetiğini Güneşin kızılacak kıyametine çatar Kuruyan umut dallarını Yanacaksa cehennemden beter yanmalı Kim anlar ki Eşkıyanın sağlamlığını Özleminin kiseyle yıkanmış şafak değerini Kim Hani ellerine kuşlar inerdi Kardan üşüyen kuşlar Bahçen kuş sevinçleriyle inerdi Ay şahrut Eşkıya yüreğime çırı düştü üşüyorum ha aç ellerini geldim mutsuzluğumla yürek susuzluğumla koynun al demiyorum eşikte koyma beni koynumda yatır demem Yeter bağışla beni Aç gireyim Sana ömrüm vereyim Kuruyan dudaklarına Nefesimi süreyim Kuruyan dudaklarına dudaklarına Nefesimi süreyim Dağlara küs olur mu? Bahara yaz olur mu? İki can bir bedenken Ayrı yatmak olur mu? İki yürek bir canken Ayrı düşmek olur mu? Biliyorum suçluyum Kentin kirli suyuyum Sevmesini bilmiyorsam Geçmişin sonucuyum Sevmesini bilmiyorsam Geçmişin sonucuyum Aç kapıyı gireyim Sana ömrüm vereyim Kuruyandu dudaklarına Nefesimi süreyim Kuruyan dudaklarına Nefesimi süreyim